Herkese merhaba arkadaşlar. Bir videoma daha hoş geldiniz. Bugünkü video Vahşet Geçidi 3. Niye sallanıyorum bilmiyorum. Bugünkü oyun Vahşet Geçidi 3. 2 açılmadığı için, yani bir tek bana oluyor bilmiyorum. 2 açılmadığı için direkt 3 oynayacağız Vahşet Geçidi The Fear yani. İngilizce harika olan ben. Türk yapımı mobil korku oyunu galiba. Dediğim gibi son serisini oynayacağız. Biraz kısa. Öyle. Diyeceğim bir şey yok. Oyuna gerek bize en iyisi. İyi seyirler. Git. Hadi koç. Ben ne yapıyorum? Göbek mi atıyorum ya? Bir şey diyeyim, bir şey pırtlamasın. Perili ev. Bu lanetli evden kurtulmalısın. Arabanın anahtarını bul ve evi terk et. Ananım! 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 Kapı nerede? He, arkamda. Bırakın gideyim. Çıkmaz değil mi? Araba da var ya böyle Marta'nın böyle var ya, üstünden geçilir ha o derece. Ay ne oluyor lan? Ha. Yola çıkmadan önce yanına yedek bir benzin bidonu almalısın. Batsın o benzin bidonu. Ben de bidon sandım. Yeterli benzin aldın, artık gidebilirim. Besmele ile açıyoruz. Biz şu an nereye gidiyoruz? Eve doğru. Gidiyoruz da bitmedi değil mi? Bitmedi, bitmedi. Daha bela biter mi? Evde elektrikler kesik. Elektrik panosunu bulup arızaya gidermelisin. Okey.
Giderek arızayı tabi. Ben bir kulağımda dur. Eve girmek için anahtara ihtiyacım var. Muhtemelen bahçede düşürdün, onu bulmalısın. Bahçede düştük eve girmek için. Peki. Panoya bak. Ben dokunsam ceyran çarpar lan. Ha, orada tam. Olmaz, olamaz. Anahtarımı düşürmüşüm. Önce onu bulmalıyım. Allah'ın sefili. Tamam. Burada sandalye yoktu gidemeyim. <laughs> Merhaba. Nasılsın? Hayır, ben seni boşadım biliyorum ha. Hani öldüm, bana ne, kendi kendini öldürüyorum. Ben her zıkkımda ben suçlu oluyorum. Bırak beni ya. Git. Tamam, böyle bakma, git. Git. Ben kendi öldüreceğim. Tamam. Üstüme sıçar herhalde. Anananananananana. 2 kilo zayıfladım. En yakın dire dank. Besmele çekerek sağ ayakla. Ne oluyor lan? Hı. Ev. Sağ ol. Bilmiyorduk. Sağ ol. Şömine yakmak için yeterli odun yok. Dışarı çıkıp odunlara toplan oluyor lan. Toplayayım odunları. Tabi. Ha dışarı çıkma, dışarı çıkıp odunları topla. Lan ben mal mıyım? Biraz odun toplayıp ateş yakmalıyım. Ha gene yani yol dışarı yol. Oh, çok şükür bir şey fırtlamadı yüzüme gözüme. Bahçe. Oo. Hava daha fazla soğumadan odunları topla ve eve geri dön. Kadın kovalarken. Kadın kovalarken. Şart mı bu? Şart. Hanımefendi. Efendim. Önce size ne kadar saygılı olduğumu biliyorsunuz. Öyle git cehennemin dibine. Hanımefendi. Size ne kadar saygılı olduğumu biliyorsunuz efendim. Size ne kadar saygılı olduğumu biliyorsunuz, değil mi? Hani biliyorsunuz. Hani bundan şüphen yok.
Lan gelecek gelecek. Ha ne oldu? Yemedin ki. Salak katarak ya. F gene F. Ne oluyor lan? Tersten tersten. Hava iyice soğudu, soğuktan korumalısın. Odunlar şömineye koy ve yak. Tabi canım. Köle buldunuz. Değil mi? Neyse. Dur. Tamam. Oy. Komple paketi at lan. Senden beklediğim hareketler. Komple paketi at. Komple paketi at ya. Bir an önce bu evi terk etmelisin. Eşyanı topla ve evden ayrıl. Şimdi bende kulaklık olduğu için fısıldamalar çok net duyabiliyorum. Fısıldama kadın, fısıldama kadın. İhlas mı okuyorsun? İhlas mı okuyorsun? Fişne. Fişne. Ha, çeviremiyorum ki ne dediğini. Çeviremiyorum hakikaten kız. Evet, <laughs> tamam dedikten sonra neler gelecek başımıza? Ha, kutu tamam. Ya tamam, ne oluyor ya? Gideyim. Zumzuğu koyarım. Zumzuğu koyarım tak tak hepimizi. Böyle. Şş yapma lan. Ben yaparım. Ya arkamdasın ya, böyle sanki böyle ensemde nefes alıyor pislik karı. Sus. Oku oku, dua okumak iyidir, oku. Bir gün tövbeye geleceğini biliyordum. Bir de artık bu lanette bir tek etmem kim yaptı acaba? Allah'ım kurtuluş. Güneşi görüyorum. Allah'ım güneşi göremiyorum.
Topladığın eşyaları arabanın kasasına yüklemelisin. Bu senin kurtuluşun olacak inşallah. Nerede? Lan nerede ver? Beni belamı. Anam ikisini de aldım ha. Ya ne diyorum ben toplamadan kaçarım öyle bir şey bana sataşacak ben toplamadan kaçarım oğlum. Teke teke diziyor. Allah'ım arkamdan ruh peşimde olacak. Ben kaçmayacağım. Arkamda ruh olacak kaçmayacağım. Ya aklınız alıyor mu ya? Hadi kan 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 bitiyor hadi. Hadi lan. Dedi. Hı. Evet. Şimdi bu hikaye yeri değil mi? Uzun olduğu için okumayacağım. <laughs> Niye? Gerek yok. Çok uzun. Abi okuyun. Ben karıma bıçak saplamışım. Kurtuldum ben. Kurtulamadım ondan. Tamam. Evet arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Hiç zerre çığlık atmadığım bir videonun da sonuna geldik. Ciyak ciyak bağırmadığım bir videonun da sonuna geldik. Video beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Evet dediğim gibi çığlık atmadığım bir videonun da sonuna geldik. Bay bay. Görüşürüz.